Selam kızlar, düzgün bir ENB arıyorsanız doğru videodasınız. İlk olarak sizlere açıklama kısmında verdiğim ENB Kardeş isimli dosyayı indirip sağ tık atıp klasöre ayıkla diyorsunuz. Daha sonrasında dosyayı açıp kopyalayıp ardından GTA San Andreas dosyasına yapıştırmanız gerekiyor. GTA San Andreas dosyasını açıp yapıştırdım. Şimdi tek yapmamız gereken MTA'ya girmek. ENB'yi kurduğunuzu anlamanız için sol tarafa bir yazı geliyor. Zaten ENB Series chart fark etmişsinizdir. Shift Enter tuşlarına bir el basarak bu paneli aktif edebilirsiniz sizler de. Gireceğiniz MTA sunucuda daha hızlı bağlanmak için bunu ilk olarak devre dışı bırak. Çünkü megabyte yüklerken donma ve kasmaya sebep olabilir. Ya da account'ta kasmaya sebep olabileceği için onu devre dışı bıraktık. Şimdi gireceğimiz MTA sunucusuna girelim. Account'tan girişimizi sağladık. Devam et dedik. Tabi her sunucunun account'u farklı olur. Daha sonrasında sunucumuz açıldı. Direkt olarak Shift Enter yaparak paneli aktif ediyorsunuz. Ardından Use Effect kısmını tekrardan açtığınız zaman bu şekilde sizlere görüntü verecektir arkadaşlar. Gayet iyi. Şu an FPS'im zaten benim kendi şu an bu sunucuyu geliştirmekte olduğum bir paketin sunucusu olduğu için FPS optimizasyonu 90 ile 100 arasındaydı. Düşürdüğü FPS kadarını boş yalan yapmayacağım. Siz hatta görüyorsunuz zaten. Bu gördüğünüz FPS kadarıyla eğer kurmak isterseniz kurabilirsiniz. Yaklaşık 20, 30 veya 40 üzerinde bir FPS düşüşü yaşayacaksınız. Tabi sisteminiz ne kadar iyi bilmiyorum. Bunun için benim hakkımda kısmında bulunan sistem özelliklerimle kendi sisteminizi karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna göre bir ENB'dir bu. Gördüğünüz şekilde ENB'yi aktif ettiğimiz zaman FPS sayacımız da zaten görüyorsunuz altta. Pardon, Shift Enter'a tıklarsanız burada adaptasyon var. Bunu kapatırsanız mesela daha fazla yüksek FPS alabilirsiniz. Ya da ne bileyim buradaki gölgeler falan var. Bunların şu reflection'ı kapatabilirsiniz. Bunu kapatın isterseniz siz nasıl hoş görüyorsanız. Brightness kısmını bu şekilde parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Gamma curve yazıyor. Gamma'nın parlaklığını da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tamamıyla keyfiniz nasıl isterse öyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tutup da aşağı doğru indirdiğiniz zaman araba özelliklerine de buradan ulaşabiliyorsunuz. ENB'yi kurma için birçok insanın amacı benim düşündüğüm kadarıyla arabalarda güzel bir şey olsun, görüntü çıksın, görüntü sağlığı daha güzel olsun gibisinden diye düşünüyorum ben. Eğer sizin de araba için kuruyorsanız ENB'yi bundan daha düşük ENB'leri sizlere verebilirim arkadaşlar. Bu tamamen oyundan zevk almanız açısından vermiş olduğum bir ENB linki. O zaman videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerimizi beğeniyorsanız videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet.